Evet, bugün e, yürek ve böbrek sote yapacağım. Onun için kırmızı biberlerimi doğradım. Jülyen şeklinde doğramaya çalıştım. Biraz daha ufak. Şimdi e, Charleston biberlerimi aynı şekilde doğrayacağım. Soğanımı, domatesimi ve sarımsağımı da doğrayacağım. Şimdilik böyle başladık. Rambo Hanım da bana eşlik ediyor. Yemek tarifi öğreniyor. Soğanlarımızı da jülyen bir şekilde doğruyoruz. Benim soğanlarım boyutu ufak olduğu için ben dört tane doğrayacağım. Domateslerimi de aynı şekilde küp küp doğrayacağım. Zaten domatesler eriyeceği için şekli hiç önemli değil. Bu şekilde devam ediyoruz. Soteleme işlemi geldiğinde tekrar görüşürüz. Rambo'yla da Yalan Dünya izliyoruz. Malzemelerimizi doğradık. Hadi gidelim sotemizi yapmaya. Kasabımdan e, yürek ve böbreği sotelik doğrattım. İlk önce yağ koydum. Üstüne de ben kasabımda yürek ve böbreği sotelik yaptırdım. Biraz yağ koydum. Yağda birazcık kavuracağım. Rengi dönene kadar. Sonra doğradığım sebzelerimi ekleyeceğim. Suyunu nasıl saldı. Suyu çektikten sonra domatesin, biberin, soğanını katacağım. Biraz daha pişmesini istiyorum çünkü. Suyunu çekmeye başladı. Azaldı. Bu benim için yeterli. Şimdi de doğradığım sebzelerimi döküp kavurmaya devam edeceğim. Doğradığım sebzelerimi de koydum. Hepsini birlikte kavurmaya başlıyorum. Baharatlarımızı da ekliyoruz. Ben tuz iki kaşık koyacağım. Bir, şöyle burada bir buçuk olsun. Toz biber ve pul biber koyacağım. Sebzeler de öldü, iyice pişti. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.